Hasadına başlanan salebin kurusunun kilosu 2000 TL'ye alıcı buluyor. 19 Mayıs ilçesinde 2016 yılında izinle salep ekimine başlayan çiftçilerin sayısı geçen sürede 7 kişiden 150 kişiye çıktı. Son yıllarda oldukça artan salep üreticisi sayısına rağmen kuru salebin kilosu 2000 TL'ye satılabiliyor. 19 Mayıs ilçesi Ekolojik Üreticiler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Hakkı Karaman, salep üretimine olan ilginin arttığını ifade etti. Hakkı Karaman, kurutulmuş salebin toz halinde yaşına göre daha pahalıya alıcı bulduğunu dile getirdi. Karaman, Türkiye'nin salep ihtiyacının karşılanması ve ihraç edilebilmesi için daha çok salep üretilmesi gerektiğinin altını çizdi.
19 Mayıs ilçesindeki salep üretimimiz 2016 yılında bakanlıktan alınan doğadan toplayıp tarlaya taşıma izniyle gerçekleştirildi. O dönemde 7 tane çiftçiyle başladığımız alan şu anda farklı çeşitli çoğaltma projeleriyle, destek kurumlarından aldığımız desteklerle yaklaşık Samsun ilimizde 150'ye yakın çiftçimiz buna başladı. Şu anda ortalamamız dönüm bazında hesaplarsak bölgede 60 dönüme yakın Samsun genelinde üretim alanımız oluştu. Bunun çoğu çoğaltma amaçlı başladığı için daha önce bu işe 6-7 yıl önce başlayanlar şu anda satıma geçtiler. Son 2-3 yıldır gelir sağlanıyor. Bunun ortalama metrekareye verimliliği 1 kilo civarındadır yaş olarak düşünürsek. Ama bu verimi elde edebilmek için bunun dikim şekli olarak metrekareye en az 200 adet tohumluk dikilmiş olması gerekiyor. Dekara vurduğunuz zaman ortalama 200 bin adet fideniz oluşuyor. Çoğaltması da aldığımız taze yumruları aynı alanın hemen bitişiğine fidelerden sonra yumruları dikerek alanı büyüterek devam ederiz.